Evet, meşhur Kovada Gölü. Veni Vidi Vici. Tekneler, mekneler, turlar, murlar, karabataklar. Bak suyun içinde. Görebiliyor mu? Görüyordur ya. Suyun içindeki karabataklar. Antalya ve çevresi yani doğasıyla çok güzel. Antalya hakikaten çok zengin. Deniz var, yayla var, dağ var, göller var, ormanlar var. Hem envari çeşit çamı, ardıcı, işte kasnak meşesi varmış burada mesela. Sonra yüksek dağlar hemen üstünde. Şu an ben Serik'in üstünde kalıyorum. Serik'in kuzey tarafındayım. Kovada orada kalıyor. Bak tekne turu. Bizim teknemiz de bu. Enduro sağ olsun. Böyle yollardan. Ha şurada Davraz Tepesi kalıyor. Böyle yani. Az önce kafayı deldik. Ağaca bir kafa attım. Ağaç kırıldı. Benim kafam bir şey olmadı.